Kıymetli izleyicilerimi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Efendim şükür, nimetleri bize veren Yüce Yaradan'a yapılır. Kul kula, insan insana aracılık yapar ve teşekkür eder. Yapılan o iyiliğin bana ulaşmasına aracılık yaptı diye. Ama nimetleri veren Yüce Allah'a şükredilir. Yani en büyük teşekkür ona yapılır. Zenginlerin, tuzu kuru olanların, hali vakti yerinde olanların veya açlıktan nefesi kokanların başkalarına şükredin halinize demesi bir şeyi değiştirmez. Yani şükredeceksek eşit şartlarda olalım ki birbirimize şükrü tavsiye edelim. Sabrı tavsiye edelim. Yani değerli izleyenlerim, şükredin demekle kira ödenmiyor. Şükretmekle karın doymuyor. Şükretmekle e, fatura ödenmiyor. Şükredelim derken Allah'a mı şükredeceğiz? Parti başkanına mı şükredeceğiz? Siyaset adamına mı şükredeceğiz? Edeceğiz. Bunların ayrımını iyi yapmamız lazım. Ee, eğer insanlar siyasi liderlerini Allah yerine koyuyorsa ona şükretmeyi de din, iman olarak kabul eder. Halbuki şükür, nimetlerin ve külfetlerin ortak olduğu yerde, beraber olduğu yerde birbirimize yapacağımız tavsiyedir. Yani en tepedeki insanla en aşağıdaki insanın hayat şartları eşit. Gelirimiz aynı, giderimiz aynı. Ha, daha ileriye götürmek için uğraşacağız. Ama o zamana kadar birbirimize sabrı ve şükrü ve tevasav bil hak ve tevasav bil sabr. Birbirimize hakkı, doğruyu, şükrü ve sabrı tavsiye edeceğiz. Ama birisi var çuvalla götürüyor e, dolarları, euroları. Birisi de var e, ayın on, e, ilk e, onuncu gününe gelmeden maaş bitiyor. Peki nasıl şükür, şükür olacak bu şekilde? Yani bu insanlarla alay etmek, dalga geçmek e, değil midir? Açım diyen insana şükret denmez. Açım diyen insanın karnı doyurulur. Borçluyum diyen insanın borcunu ödeyebilmesi için ona imkanlar e, sunulur. Dua etmekle, muska taşımakla borç ödenir mi? Dua ile zengin olunur mu? Zenginlik duası diye e, dua satılıyor. Borçtan kurtulma duası diye dua pazarlanıyor.
Yani bunu yapan şarlatanlar var ama buna inanan ahmaklar olduğu için var. Piyasaya bir şey arz ediliyor, e, müşterisi var. İnsanlar onu kapıyor. O soytarıları dinliyor, onları adam yerine koyuyor. Onları din, iman, hacı, hoca, dindar zannediyor. Onlar da oturduğu yerden onları koyun gibi yününden, tüyünden, sütünden, etinden, her şeyinden yararlanıyor. Parasından, pulundan. E şimdi yazık değil mi? İnsanlar biraz aklını kafasını çalıştırması icap etmez mi? Sen kafanı çalıştırmazsan kaderin düzelir mi? Düzelmez. Önce kafanı değiştireceksin. Yani kafanın içindeki aklını çalıştıracaksın, zihniyetini değiştireceksin. Değiştireceksin ki kaderin düzelsin. Senin yaptığın bir yanlış yüzünden milyonlarca insan acı çekiyor. Senin yaptığın bir doğru, doğru ile milyonlarca insanın, e, milyonlarca insan e, mutluluğa erebiliyor. Değerli arkadaşlarım bakınız, iki kefeli bir terazi düşünelim şöyle. Şimdi elektronik teraziler olduğu için onlar belki unutuldu ama hani şöyle iki kefeli teraziler vardı. E, belki hala köylerde vardır, bilemiyorum. beş kilo bir e, kefenin birine koyalım, beş kilo da birine. Tam dengede durur değil mi? Böyle mili mili miline durur. O tarafı da beş kilo, bu tarafı da beş kilo. Bir tarafa bir gram daha koyarsak o beş kilo bir gram olan aşağı doğru ağır olduğu için ötekisi yukarı doğru kalkar. beş kilo olan yukarı doğru kalkar. Yani bir gram beş kilonun dengesini bozar, dengeyi değiştirir. İşte ülkede de hangi ülkede yaşıyorsanız oranın demokratik şartlarına göre oy kullandığınız zaman kafanızı çalıştırın, aklınızı işletin, duygusal hareket etmeyin. Babam, dedem, biz işte şu kadar yıldan beri bunun peşindeyiz, şu parti, partiliyiz, şu görüşteniz, şu zihniyetteniz diyerek aymazca, bağnazca hareket etmeyin. Akıllıca hareket edin. Sizin vereceğiniz bir gram, yani bir oy bir gram olarak kabul edelim ama elli milyonun, yüz milyonun kaderini değiştirir. Vereceğiniz yanlış bir karar, yanlış bir oy milyonlarca insanın kaderini karabahta çevirir. Bunun vebali de size ait olur. Efendim, milli ve manevi değerleri istismar ederek, onları kullanarak sizden oy isteyenlere inanmayın ve kanmayın. Hiç kimse Peygamberin, Kur'an-ı Kerim'in, Allah'ın, İslam'ın, Atatürk'ün, şehitlerin, gazilerin e, isimlerinin arkasına gizleyerek sizden oy istemesin. İstiyorsa elinizin tersiyle kovun.
Ülkemin bu kadar borcu var, bu kadar işsizi var, bu kadar sıkıntısı, problemi var. Bunları nasıl çözeceksiniz? Benim aklıma, mantığıma uyacak şekilde bana bunun projesini getirin. Senin ondan olman, bundan olman, dindar olman, dinsiz olman vesaire olman beni hiç ilgilendirmez. Beni hiç ilgilendirmez. Beni ilgilen ilgilendiren tarafı ülkemi adaletli bir şekilde, bu ülkenin bütün insanlarını adaletli bir şekilde, senle ben aynı şekilde adalet karşısında, hukuk karşısında eşit olacak mıyız? Gelirlerimiz adil bir şekilde bölüşülecek mi? E, maaşlarımız insana yakışıklı bir şekilde verilecek mi? Hakkımız, hukukumuz dengeli bir şekilde paylaşılacak mı? Yok da bir şekilde insanları kandırayım, efendim politik e, arenada bir makam kapayım, işte ihale götüreyim, yedi sülalemi sigorta ettireyim, onları yüksek maaşa boğayım, halk ne yaparsa yapsın. İşte insanların eline fırsat geçtiği zaman iyi değerlendirirse kendi kaderini, kendi yuvasını yapmış olur. Kötüye kullanırsa kendi hayatına ve kendinden sonra gelecek çocuklarının ve torunlarının hayatını da karartmış olur. Piyasaya şarlatanlar, üçkağıtçılar, üfürükçüler, muska, dua kitabı bilmem ne diye piyasaya sürüyor. Millete kapışıyor. Kapışıyor insanlar. O şarlatanların suçu değil, onlara kapışanların suçudur. E, telefon üretiyor musunuz ülkenizde? Yok. Peki neden dünyada en çok telefon kullanan, kullanan ülkeler arasındasınız? Efendim işte en yeni modeli çıktığı zaman onu kim alırsa o başkalarının gözünde itibarlı oluyor. Öyle zannediyor zavallı. <clears throat> Bizi kıskanıyor dediği ülkenin otomobiline biniyor, onunla başkasına hava atmaya çalışıyor. Ondan sonra da o ülke bizi kıskanıyor diyor. Yani B M W'ye, Mercedes'e binip, Audi'ye binip, Volkswagen'e binip, Skoda'ya binip, Almanya bizi kıskanıyor diyen dangalaklar gibi. Ee, piyasaya arz edilen her şeye e, talep artarsa o malın fiyatı artar. Talep düşerse e, fiyatlar da düşer. Fiyatları artırmak ve e, düşürmek insanların kendi elindedir. Yani toplumun kendi bilincine bağlıdır.
Efendim bir telefona şu kadar para verilir mi? E veriyorsun, alma. Mecbur musun o telefonu almaya, o otomobile binmeye? on yıllık, on beş yıllık bir otomobil ne, işini görmüyor mu? E görüyor. Ne gerek var e, borca harca girip kredi çekip de daha yüksek bir modelini almak için e, didiniyorsun, çalışıyorsun, işe çabalıyorsun. Aileni, çoluğunu, çocuğunu sıkıntıya sokuyorsun. Kendine de onlara da yazık değil mi? Aynen bu şuna benzer değerli arkadaşlarım. Bu insan için de böyledir. Arz talep meselesi çok önemlidir. Yani bir işveren ilan vermiş. Beş kişi lazım. beş yüz kişi müracaat ediyor. Peki orada emeğin kıymeti olur mu? Sen yüz lira istiyorsun, öbürüsü ben doksan dokuza çalışırım diyor. Bir ötekisi ben doksan sekize aşağı doğru gidiyor. En aşağıdaki kalan da gönlünde ne koparsa diyor. Gönlünde ne koparsa. Yani köleliğe bile, e, kölelik bile bir şans. Yani kölenin hiç olmazsa barınma sorunu yok, yeme içme sorunu yok. Hatta yemesi içmesi iyi olacak ki iyi çalışsın. Ama, <clears throat> ama eski köleleri istihdam eden köle sahipleri kadar bile vicdan sahibi olmayan, sözüm ona iş adamları azami iş istiyor ama asgari ücret veriyor. Yani asgari dediğim şu, en az ücreti veriyor. Yani devletin, hükümetin tayin ettiği resmi ücreti de vermiyor. Hani asgari ücret diye bir rakam veriliyor ama çoğu onu da vermiyor. En asgarisini. Yani çalışırsan bu fiyata çalış, çalışmazsan daha kapının önünde şu kadar bekleyen var diyor. İşte böyle olunca da insan insana bunu yaparsa Allah da o topluma merhametle, şefkatle bakmaz ve o toplumun başı beladan kurtulmaz. İşte hükümetlerin, devletlerin görevi bu adaletsizliği ortadan kaldırmaktır. Adaleti hakim kılmaktır. Devasa binalar bilmem neler yaparsınız, köprüler, tüneller, şunlar bunlar yaparsınız. Güzel. Paranız varsa, imkanınız varsa akla mantığa uygun ihtiyaç olan yerlere yaparsınız. Ama e, halkınızı açlığa, sefalete sürüklememek şartıyla bunlar yapılacak. Yani Süleyman Demirel'in bir sözü var. İnsan karanlıkta oturur ama, karanlıkta uyur ama aç uyuyamaz diyor. Çok güzel bir söz gerçekten. Yani önce insanların karnını doyuracaksınız. E, barınabileceği ev temin edeceksiniz. Her, herkesin, ya ev bir yatırım aracı olur mu? Ev bir ihtiyaçtır. Her insanın oturabileceği, başını sokabileceği, insanca yaşayabileceği bir ev lüks olamaz. Hele hele aldığı ücretle ömür boyu o aldığı ücret biriktirse e, bir daire alamayacak şekilde insanlar bu duruma düşürülmüşse e, gerçekten çok durum vahim demektir. İşte e, değerli arkadaşlarım, bu örnekleri yani hafızalarımızda kalsın, aklımızda kalsın diye e, anlatmaya çalışıyorum. İnsanların iki türlü karakteri var. Değerli kardeşlerim, burayı da unutmayalım. İnsanların iki türlü karakteri var. Bu sonradan ortaya çıkar. Yüzüne baktığınız zaman anlayamazsınız. Eğer maddi durumu sizden iyiyse sizi o maddi gücüyle ezmeye çalışır psikolojikmen. İşte şurada şunu aldım, burada bunu aldım, ee, şu kadar bilmem şuraya yatırım yaptım falan filan diye. Yani bende var, sende yok diye insanları bu şekilde psikolojikmen ezmeye çalışır. O malın, mülkün hepsinin fani olduğunu düşünmez. Çünkü aklı kafasından bir buçuk metre yukarıda dolaştığı için akıl kendisine değmiyor. O hisleriyle, duygularıyla hareket ediyor. Bir de tam tersi var. Sizin maddi durumunuz ondan daha iyiyse bu sefer de başlar sizi burun kırın etmeye. İşte bir arabanız vardır. Heh. İşte önceden eşeğe binmeye bilmezdi, şimdi arabaya biniyor. Ondan sonra işte şurada şunu almış, bilmem ne etmiş filan gibi böyle e, hasetlenerek, kıskanarak. Peki doğrusu nedir? Bunun ikisi de yanlış. Peki doğrusu nedir? Doğrusu herkesin bineceği arabası olursa, herkesin oturacağı evi olursa, herkes ya onda olan bende de vardır diyebiliyorsa, tam onunki biraz daha yeni, benimki biraz daha eski ama işimizi görüyor. Önemli değil. Allah bana da versin, komşuya daha fazla versin. İhtiyacım olduğu zaman ondan alırım. Cömert insan, ver, e, yani sehavetli insan, yardımsever insan dese ne olur? Daha güzel olmaz mı? Hayır, bende olsun, onda olmasın. Sadece bende olsun. İşte bu duygular insanı insanlığından çıkarıyor, insanı şeytandan da aşağı bir derekeye düşürüyor. Halbuki üç günlük dünya. Yani her tarafımız e, para pulu olsa ne olur? Her tarafımız tapularla dolu olsa ne olur? Boyumuz kadar uzun bir mezara yatacak değil miyiz? Aldığımız, verdiğimiz nefes bile sayılı değil mi? Bunları bize, bizi yoktan yaradan, var eden Yüce Allah bize bunları vermedi mi? Bunların gerçek sahibi o değil mi? Biz bunların emanetçisi değil miyiz?
O halde malla, mülkle, makamla, bilmem e, çevrede bizi alkışlayanlarla kendimizi adam yerine mi koyuyoruz? Hayır. Hayrun nas men yenfe'un nas diyor Peygamberimiz. İnsanların hayırlısı insanlara faydası olandır. İnsanlar için hayır üretendir. Kime ne faydan var? Kendine faydası olmayanın başkasına ne faydası olur? Kendisine faydası olmayanın başkasına da faydası olmazsa onun yeryüzünde kalabalık yapmaktan başka ne faydası var? Nefes tüketmekten, oksijen tüketmekten başka. Öyle değil mi? Halbuki insanların dünyaya gelişinde, gönderilişinde bir hedef var, bir gaye var. Cennet olarak yaşanmış bu, yaratılmış bu dünyayı cennet olarak koruyabilmek. Bize bunca nimeti veren Yüce Yaradanımıza e, layıkı şekilde kulluk vazifesini yerine getirebilmek. Efendim sakalla, şalvarla, türbanla, kurbanla, umreye gidip gelmekle, dindar görünmekle, iki yüz metreye bir cami dikmekle. E, bir yerde gördüm, e, Konya'da görmüştüm, Konya'da. Bir mahalle camisi. Dört tane minare var. Dört tane minarenin her birinde dörder tane hoparlör var. Yani bir camide on altı tane hoparlör. Ezan okuyoruz diye bağırmaya başladığı zaman mahalle böyle zangır zangır titriyor. Hiç kimse de ya arkadaş bu gürültü ne? Pencerelerim sallanıyor, çoluğum çocuğum rahatsız oluyor diyemiyor korkusundan. Niye? Böyle dersem dinsiz imansız derler. Peki dindarlık mıdır bu yapılan? Zulüm değil midir? Haksızlık değil midir? Gürültü kirliliği değil midir? Yani insanlar e, işsiz, güçsüz, borçtan, harçtan kıvranırken e, bu kadar e, camiye, minareye, hoparlöre, oraya buraya israf etmek haram değil midir? Yani İslam diye gösterip İslam neyi yasaklıyorsa tam onları İslam diye yapıp insanların önüne koymak zulüm değil midir? İslam'a ihanet değil midir? Lütfen Allah'ın gönderdiği Kur'an-ı Kerim'in anlattığı İslam ile Peygamberimizin yaşadığı ve yaşat, yaşanması için insanlara gösterdiği, okuduğu, anlattığı İslam ile bugün insanların İslam zannettiği şeyin arasındaki farkı öğrenin, öğrenmeye çalışalım, araştıralım. Ama insanların çoğunun İslam anlayışı bir tarikata bağlanacak, bir şeyhe bağlanacak, bir kavsa bağlanacak, sarık saracak, sakal bırakacak, türban, efendim işte uzun mantu, e, şu bu. Peygamber bunun için mi geldi? Kur'an-ı Kerim'i Allah bunun için mi gönderdi?
Eğer bunun için gönderdiyse böyle bir dinin varlığıyla yokluğunun kime ne faydası var? Bakın örnek olarak veriyorum. İnsanları gece, gündüz, sabah, akşam bu kadar hoparlör gürültüsüyle rahatsız etmeye kimin ne hakkı var? Yaşlı insanlar, yatalak insanlar, kundaktaki bebekler, işten gelmiş insanlar. Öyle olunca ne oluyor? İnsanlar din, iman deyince soğuyor, kopuyor. Bunların yaşadığı dinse, İslamsa aman benden uzak olsun diyor ve camilere, cemaatlere gitmiyor. Bakınız bazı arkadaşlarla görüşüyorum telefonlarla vesairelerle. Eskiden diyor, yani sekiz on sene veya on beş yirmi sene önce neyse, kenar mahalledeki bizim camide diyor, teravih namazında, cuma namazında yer bulunmazdı. Şimdi teravih namazında diyor bir saf cemaat yok diyor. Kimse gelmiyor diyor. Çevremiz, etrafımız daha da çok kalabalıklaşmış olmasına rağmen diyor. Yani insanların e, dinden soğumasına, e, birbirinden kopmasına sebep olanlar kendilerini dindarım diye öne atanların yaptıkları hatalarıdır. Onun için değerli arkadaşlarım, ben kendim adıma söylüyorum. Herkes kendi kararını kendisi verebilir. Benim şahsen bir milyon oyum olsa, benim milli ve manevi değerlerimi kullanarak benden oy isteyenlere o bir milyon oyun bir tanesini bile vermem. Ben veririm diyorsanız verin, faturasını da ödeyin. Ama sonucuna da katlanmak şartıyla. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gülen e, yüzünüz solmasın. Gerçi birçok insan artık gülmeyi de unuttu ama e, gelecek yüzümüzü güldürecek güzel günlere kavuşmanız umuduyla hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum efendim. Allah'a emanet olun.